Biz Cenk'le birbirimize bir söz verdik. Her yere beraber gideceğiz dedik.
Ecem, kız kıza gidelim diyorum, kız kıza.
Cenk olmadan.
Hala kadınları tanımıyorsun ya.
Şimdi Aylin'le biz bu akşam size çok önemli bir şey söyleyeceğiz. Değil mi hayatım?
Evet, çok güzel bir şey söyleyeceğiz.
Aslında yemeğin bitmesini bekleyecektik ama...
Bekle o zaman oğlum. Benim karnım aç. Kan şekerim düştü. Bak elim ayağım titriyor.
Sonrasında bir şey olmadı değil mi baba?
Aa, siz ikiniz yine benden bir şey mi saklıyorsunuz?
Ay yok bir şey anne.
Yok bir şey, yok bir şey Salih.
Neşe?
Yok bir şey anne.
Yaklaş bakayım. Yaklaş, yaklaş.
Anneciğim, Aylin'le biz...
Hayatım tamam. Babanın kan şekeri düşmüş zaten. Bir yemeğini yesin. Hem sinirli gözüküyor. Biraz sakinleşsin.
Tamam da aşkım ama ya.
Oğlum sık boğaz etme kızı. Zaten hastaneden yorgun argın geliyor. Allah Allah.
Yengeciğim, çorban inanılmaz görünüyor. Döktürmüşsün yine, eline sağlık.
Aa ben yani dümdüz bir tarhana çorbası yaptım ama.
Ya olur mu canım öyle şey? Sen yapınca bir başka oluyor. He abi?
Mutlaka. Ellerine sağlık hayatım.
Vallahi ne diyeyim, afiyet olsun.
Yani öyle lezzetli görünüyor ki hayatımda içeceğim en iyi tarhana çorbası olabilir.
Abartma. O kadar abartma.
Tarhana çorbasına bu kadar iltifat edildiğini de ilk defa görüyorum.
Değil mi Türkan? Vallahi ben de aynı şeyi düşündüm. Aa, ne kadar güzel küpelerin. Yeni mi?
Hı hı. Ben çok beğendim de sağ olsun abim alıverdi.
Ay abini aldıysa <laughs> kesin altın değildir.
Aa, sen benim altından başka bir şey taktığımı gördün mü Neşeciğim?
Aa takmıyor musun?
İşim olmaz. Alerji yapıyor bana.
Ay kıyamam.
Ay benim güzelim narinim hemen kabarıyor. Ay ince ruhlu benim kızım.
İnce ince böyle kopacak.
Kızım, bugün Hatice birileriyle tanıştıracağım deyince ben sana...
Kiminle?
Türkan'la baba.
Kimi tanıştırıyorsunuz?
Hayırlı bir kısmet çıkmış.
Kimmiş o kısmet?
Yok.
Kim yok ya?
Babacığım orasını öğrenemedik. Neyse zaten her şeyi en son ben öğrendiğim için.
Neşe, öyle biri yok.
Tamam anneciğim, tamam, ben alıştım zaten.
Gerçekten yok. Bak sana söylüyorum, orada böyle kargaşaya geldi.
Tamam anneciğim, tamam, ben gönül koymadım <laughs> zaten, ben 3-4 ayağı atlatmış olurum. Önemli olan hayırlı bir kısmet çıkmış olsun da.
Anne ben istemiyorum kısmet filan.
Şimdi anneciğim kısmet demişken.
Gelinim, sen niye öyle yorgun görünüyorsun? Hastanede başını mı ağrıtıyor hastalar?
Vallahi sabahtan akşama kadar bugün geriatri servisinde. İnanılmaz yorulmuş da Aylin babacığım bana mutfakta anlattı biraz önce dedin ya Aylin.
Evet, çok yoruldum.
Geri ne?
Ay, geriatri.
O ne?
Yorgun, bitkin, böyle kamburu çıkmış sanki. Yani elinde baston sallana sallana.
Ay, o ne biçim hastalık kızım öyle?
Şey gibi, ölü.
Bismillahirrahmanirrahim.
Yaşlı yaşlı diyor.
Evet, çok yaşlı.
Zaten babacığım geriatri dediğimiz yaşlı hastaların sağlık sorunlarıyla ilgilenilen.
Neşe sen bir dur. Aylin anlatsın. Doktor olan o.
Pardon baba.
Biz genelde bu tarz hastalara şey yapıyoruz, ilgileniyoruz.
Maşallah, subhanallah kızım. Benim bir tane arkadaşım var Hatice. Senden iyi olmasın, yakın arkadaşım. Bugün günde konuştuk. Onun böyle tansiyonu bir fırlamış. Açlık şekerine baktırmış 280.
Olabilir, normal değil. Hiç normal değil, çok yüksek.
Doktor da öyle söylemiş. Aa Hatice Hanım ne yapıyorsunuz siz böyle? Yoksa demiş size.
İğne mi yaparız demişler, iğne yaparız demişlerdir çünkü.
Tamam işte iğneyi yapalım. Sonra da demiş ki.
Ay anne inşallah afiyet olsun <laughs> demiştir çünkü gerçekten açlıktan bittik. Haydi buyurun. Oh.
Hadi bismillahirrahmanirrahim.
Teşekkür ederim, hayatımı kurtardın.
Her zaman.
Vallahi muhteşem olmuş.
Afiyet olsun.